Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir detay videosu atıyorum. Ve İnşaatçı Jackie bize küskün. Neden küskün hiç bilmiyorum ama gülüyor yüzü gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bugün efsane bir detay videosu atacağım. O izlediğiniz kanaldaki oraya hep yorum yolladım ve benim yorumlarımı almadı. Bu sefer ben kendi detay videomu çekiyorum. Telif olmasın diye kanalın ismini söylemeyeceğim. Ve arkadaşlar geçelim. İlk detay videosu, ilk detay haritamıza geçiyoruz. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum. Şimdi arkadaşlar ilk baş dostluk maçı kuruyoruz. Şimdi buradan ilk baş soygun yerinden, soygun haritasından Taş Kale'yi seçiyoruz. Taş Kale seçtikten sonra giriyoruz oyuna. Şimdi arkadaşlar göstereceğim. Bekleyin. Burada neler var neler, ne detaylar var ne detay. Şimdi arkadaşlar ilk baş burada size virüs 8 bitin geleceğini gösteren bir fotoğraf göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burayı çekeceğim ve videoda size tekrardan buraya tekrar döneceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane böyle oyun merkezi olan yerde Poco'nun şeyi falan da var. El Primo var. Gördüğünüz üzere tam yakınlaştırayım hatta. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burası gördüğünüz gibi 8 bitin yeri. Ve 8 bitin duvarında virüs işareti var gördüğünüz üzere. Bunu kesinlikle hiçbir yerden almadım ve kendim buldum. Attım o kadar o kanala ve benim yorumumu almadı. Ben de kendim çekeceğim dedim. Ve arkadaşlar burada gösterebiliyor muyum? Evet. Gördüğünüz gibi burada Rico var. Rico'nun robot büyük bir hali. Ve burada Spike'ın peluş oyuncağı var. Ve burada satılan yeri var. Jetonu atıp falan oynama şeyi var. Ve arkadaşlar ilk detayımız buydu. Şimdi hemen devam edelim. Ve arkadaşlar bu arada efsane bir şey kaçırdım. Hatta bunu yakalamak çok zor ama siz kendi gözünüzle görebilirsiniz. Az önce şurada gösterdiğim yerde. Şimdi arkadaşlar hızlıca gidelim şuraya. Virüs 8 bitin oldu yani burası şu an. Şöyle vurduğum yerin üstünde Şihibanita'nın ayısı var. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane daha detay var şu. Gidin, ben sizinle uğraşmıyorum, video çekiyorum ya. Ve arkadaşlar bir dakika. Burada zaten bildiğiniz gibi 8 bitin şeyleri falan var. Arkadaşlar burada bakalım başka önemli bir detay şeyi var mı? Hemen videoyu durdurup bakacağım. Ve arkadaşlar maalesef o taş kale haritasında başka detayımız yok. O yüzden bunu duymanız lazım. Taş kale haritasında sadece iki detay var.
Her neyse bana ne ya. <laughs> Arkadaşlar çok saçmaladık. Evet gördüğünüz gibi. Şimdi hemen arkadaşlar yine bir soygun haritasında detayımız. Müziğin sesini kıstım, çok ses oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Hangi haritaydı? Mantar tuzağıydı benim bildiğim. Aynen mantar tuzağı haritasında efsane bir yani öyle böyle değil. Efsane bir detayımız var. Aynen bu harita. Evet arkadaşlar. Çoğunuzun bilmediği bir şey var burada. Arkadaşlar ilk baş ben şöyle söyleyeyim. Bu detay mı bilmiyorum ama zaten çoğunuz biliyorsunuz. Burası Mortis'in, yani Mortis'in olduğu <clears throat> kaldığı yerler falan. Kapıda iki tane M harfi var. Yani bu Mortis'in M'si anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar burada efsane bir şeyler var. Gelin buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu zaten sağ alttaki yerini görüyorsunuz. Emz'in telefonu falan var. Yalnız Emz'in telefonunda bir şey yanıyor. Göz Tara'nın gözü mü bilmiyorum tam olarak ama ya bir rahat bırakın arkadaş ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk baş ben burayı şöyle bir çekelim fotoğrafını. Şöyle hemen arkadaşlar çektim fotoğrafını ve geliyorum videoya. Ve arkadaşlar işte o efsanenin, zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ve göreceğinize inanamayacaksınız. Mortis en çok kimi keser? Dynamike'ı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Mortis'in küreği var. Küreği mi kazması, kazması var. Burada da Dynamike'ın ölüsünün yani şapkası var ve de bombaları. Ama Dynamike yok. Dynamike'ın mezarı boş. Ve burada taşta spinner mı ne yazıyor yani. Bir şey yazıyor ama anlamadım. Ve arkadaşlar burada araba şeklinde bir şey var yani bu cenaze şeyi nasıl desem, gömülenin yerinin araba şeklinde yani arabalı bir yer var yani arabalar var. Bir de burada arkadaşlar yani biletli bir yer var arkadaşlar, bilet var, giriş. Bak burası ışık yanıyor arkadaşlar. İçeri dolu ama kapıdan hiçbir ışık çıkmıyor yani. Bir şey olabilir bilmiyorum ama hemen diğer detaylarımıza geçelim. Şöyle başka bir şey var mı diye bakıyorum. Zaten yok öyle çok bir şeymiş. Ve arkadaşlar son olarak burada da elmas kapmaca haritalarımızın son detayında, yani son haritasının detayındayız. Bu haritada yeni gelen boş alan, dinlenme alanı değil. Yani ikisi de aynı haritada, boş alandayız. Boş alana giriyoruz arkadaşlar. Burada zaten öyle çok anlatacağım bir detay yok. Bir tane var. Onu da göstermeye çalışacağım sizlere. Hemen arkadaşlar geliyoruz. Size daha net bir şekilde gösterebilmek için hemen hızlıca gidiyorum. Fotoğrafını çekip hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar zaten burada hemen Cin'in pazarında gördüğünüz gibi Cin'in lambası satılıyor ve onun hemen arkasında şurada da hemen fotoğrafını çekip videoyu durduruyorum. Ve arkadaşlar işte göstereceğim o detay buydu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Gördüğünüz gibi Sandy'nin, bunu daha yeni fark ettim. Sandy'nin yattığı yeri görüyorsunuz. Yattığı yerde ben arkadaşlar burada bir de bir şey fark ettim. Sandy'nin elinde sanki böyle bir telefon gibi bir şey var. Zaten onun da bir detay falan bir şeyim yoktu da. Arkadaşlar burada şurayı gösterebilirsem yani şurayı görüyorsunuz zaten. Yatağın yanında bir tane taç gibi bir şey var. Sonra burada şurası işte orada Ginny'nin lambaları satılıyor ve hemen şurasında da Tara'nın kartları var. Gördüğünüz gibi Tara'nın elinde olan kartlar var. Ve arkadaşlar buradaki detayımız da buydu. Şimdi diğer detaya geçelim. Ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ben burada bir tane detay daha fark ettim. Burada arkadaşlar Barley'nin sanki burada bir tane Barley'nin satış yani garsonluk yaptığı ya da kendinin patronu olduğu bir iş yeri var. Barley'nin suratı var şu 1.50 yazan da yerinde. İki yanında da şeyleri var arkadaşlar. Şişeleri ve burada gifts yazıyor. Gifts'in yanında şurada gördüğünüz gibi tahtalı bir yer var, yani kapalı. Bence burası arkadaşlar kapanmış bir dükkan ve burada bir tane daha şu Brawl Stars'ın sakladığı taç mıdır nedir, kral tacı mıdır nedir, onlardan var. Ve diğer detayımıza geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar işte burada efsane bir iki tane detayımız var. Burada arkadaşlar ben bir de herhalde bu botlarla oynadığımız maçlarda hep beni takip ediyorlar. Böyle nereye gidersem yanımda dolaşıyorlar. Bu neyden dolayı olduğunu bilmiyorum. Ama herhalde yeni gelmiş bir şey olabilir. Ve arkadaşlar şunu şuraya çekelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada Barley'nin şişeleri var. Gördüğünüz üzere kutularda da saklı. Burası kutu fabrikası herhalde. Ve bu sağ tarafta da Brawl Stars'ın herhalde, yani ben şöyle bir tahmin ediyorum. Brawl Stars bu taç mıdır nedir adlarını da bilmiyorum. Sarı olan şeyleri buraya yolladı. Buradan da tek tek bir yere katılmış olarak olmuş olabilir. Ve arkadaşlar hemen diğer detayımıza da geçelim. Bu son detay. Ve arkadaşlar bu son detayımız olduğu için buradan Galaxy Arenası'na giriyoruz. Ben burada Nani'nin geleceğini yani buradan bir şey olarak tahmin ettim. Arkadaşlar şimdi hemen oraya doğru gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen sağ köşeye gidiyoruz. İnşallah gol yemeyiz. Hemen buradan fotoğrafını çekersem zıplama bir. Evet arkadaşlar şu sağ alt köşede gördüğünüz üzere hatta şöyle vurayım. Elinde Go Reels yazıyor. Hashtag 1 var. Arkadaşlar şimdi onu hemen sizlere yapacağım. Yapmadan önce de burada son bir tane olarak, oha bayağı bir şey yaptı yalnız Gale. Seni bir alayım. Hayır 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 öldürme. Ve arkadaşlar burada da gördüğünüz üzere neyse. Şurada bir tane robot başına o sarı taşlardan bir tane giymiş. Ve arkadaşlar bunu da son olarak gösterip videoyu bitireceğim.
Ve arkadaşlar bu arada yanlışlıkla videoyu durdurdum desem de yani keşke durdursaydım ama videoyu yanlışlıkla kapattım durdurmak yerine. Yanlış tuşa basmışım. Oyunu falan şu an full sesini kıstım. Hemen arkadaşlar size son olarak detayımı göstereceğim. Ve videoyu da burada bitireceğim. Çok üzgünüm. Keşke size daha güzelini yapabilseydim ama. İşte arkadaşlar gördüğünüz üzere burada taş giyen bir tane robotumuz var. Ve arkadaşlar benim söylemek istediğim de şu an söyleyeceğim ve bir gidin ya. Arkadaşlar şu an şu sağ üstte gördüğünüz gibi arkadaşlar robotun elinin üstünde bir tane değişik bir... Aha, arkadaşlar şu sağ alttaki şu an bak zıplıyor ya bu arkadaşlar, bakın vuruyorum. Bu robotun aynısı şuradaki dev robotun, şu dev robotun elinin üstünde. Çok ilginç. Bug mı hiç bilmiyorum. İnşallah güzel bir video olmuş arkadaşlar. Devamının gelmesi istiyorsanız 25 like atıp videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Ve arkadaşlar bu arada bugün bir tane video çekmiştim. Bunun sonuna detay olarak bunu eklemeyi unuttum ve şu an ekliyorum. Efsane bir şey. Çok ilginç. Bug mu ya da bende mi oluyor sadece bilmiyorum. Eğer sizde de oluyorsa yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar yani tüm karakterlerde bu bende oldu telefonumda. Karakterlerin hepsi tek ayak üzerinde ve daha hızlı geldi bana. Daha hızlı. Bildiğiniz uzaylı gibi uçuyor ya. Çok ilginç bir olay yani. Bende mi sadece oldu yani? Eğer size de olduysa ya, lütfen yazın ve efsane ve komik bir video yani. <laughs> Çok ilginç değil mi ya? Bak vurduğumda da bozulmuyor bu arada yani. El Primo bakın hala tek ayak. Ama eğer analog çubuğunu bırakırsam tekrar normal yürüyüşüne dönüyor. Bu yüzden gördüğünüz üzere böyle bir şey oldu. İnşallah videoyu da beğenirsiniz arkadaşlar. Bunu da eklemek istedim. Bay bay.